Şimdi oyunda herkesin iki tane canı var ya, bir kere öldüğünüz zaman ikinci bir şansınız oluyordu. Şöyle bir güncelleme getirmişler. İlk öldüğünüz yerde ilk canınızı kaybettiğinizde yere bir kapsül düşüyor. Gidip o kapsülü alırsanız tekrardan kaybettiğiniz canı geri kazanıyorsunuz. Yani iki canınız tekrar oluyor. Biz ne yapacağız biliyor musunuz? Birini göreceğiz, öldüreceğiz. Ardından kapsülüne tuzak kuracağız. Biri düştü. Çok iyi. Bu da düştü. <laughs> Tamam, buraya şimdi araç indireceğiz.
Enjoy your new toy. Heads up, I'm seeing a spike in the cycle. Marking the area now.
Sonra da gideceğiz, buraya pusacağız. Geldi. Bak canı biliyor, bak. Bak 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 bak. <laughs> Geri düştü, geri düştü, geri düştü. <laughs> İkisi birden düştü hem de ya. Ne oldu lan? <laughs> Şu bir. Şu da iki. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, bu video The Cycle sponsorluğunda, yani oyunun kendisinin sponsorluğunda bir video. Oyunu beğenirseniz, oyun hoşunuza giderse aşağıdaki linkten ücretsiz bir şekilde oyuna ulaşabilirsiniz. Hadi bakayım, o zaman isterseniz videomuza başlayalım. Aa dur bakayım lan. Dur şurada giriş yapalım videoya ya. Bak güzel, çok tatlı bir manzara var burada. Hı. Evet, merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, ben Suat. Şimdi bugün The Cycle'a büyük bir güncelleme gelmiş. Hep beraber bunu inceleyeceğiz. Tren eklemişler. Tren görevi. Treni koruduğunuz sürece tren size puan kazandırıyor. Mesela bunlar treni koruyan takım herhalde. Ben bunları çaktırmadan arkalarından takip edeyim bakayım. Biri gitti. Bu tren benim oğlum, bu tren. Koş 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 koş. Hemen buraya geleceğiz. Treni kendi adımıza çalıştıracağız. Yanlış hatırlamıyorsam aynen. Aynen böyle treni alıyorsunuz, koruyorsunuz. Dışarıdan oyuncular sürekli baskın yapıp ele geçirmeye çalışıyorlar. Aksiyon sever oyuncular için böyle bir görev güncellemesi. Yeni sezon, sezon üç başlamış. Menü tasarımını değiştirmişler. Şu anda ben menüdeyim. Menüyü diğer oyuncularla birlikte gezdiğiniz bir ortama çevirmişler. Şöyle de tatlış bir manzara koymuşlar. Yama notlarında diyordu ki bu manzara gemiyle birlikte sürekli değişkenlik gösteriyor. Bu sabit bir görüntü değil anladığım kadarıyla. Etrafında mı dönüyor? Hadi bakayım o zaman şöyle hızlıca incelemeye başlayalım. Şuradan mesela silah alıyorsunuz. Ondan sonra şuradan direkt savaşa giriyorsunuz. Burada bar mı varmış? Aa dur bakayım. Ortamlara göre müziklerden bahsediyordum. <laughs> Bak hemen bir hemen bir bar ortamına girdik bak.
Burada da mağaza var. Ya anlayacağınız menü bir şehir ortamı. Tabi şeyi de yine koymuşlar. Mesela Q'ya bastığınız zaman kısa yoldan direkt oyna. Güncellenmiş samuray konsepti. Burada ne var? Aa, bundan bende var. Bunu gördüğüm iyi oldu ya. Yüz, yüz ifadeleri değişiyor. Bunu alalım. Bu tatlı. <clears throat> Tamam, hadi bakayım. Şimdi bugün şöyle bir planım var. Takımlaştığınız zaman oyunda kendinize bir duo edindiğiniz zaman kalkanınız yok oluyor. Yani canınız yarıya düşüyor. İki kişi toplamda bir oyuncu haline geliyorsunuz. O zaman ne oluyor? Yaratıklara karşı güçlü, oyunculara karşı zayıf hale geliyorsunuz. Bugün ben kimseyle takımlaşmayacağım. Ölüme geleni şaplaklayacağım. Ha, puanda geri düşebiliriz ama bol killi, bol şaplaklı bir oyun olur. Öyle bir deneyelim bakayım en azından. Ben on birinci sıradayım. Oraya nasıl çıktınız lan? Bahsetmiştim ya, kapsüle koyup gönderiyorlar gezegene diye. Aha da bu kapsül, aha da bu gezegen işte. Gönderin lan beni. Şimdi oyunu bilmeyenler için oyunun mantığını çok kısa bir şekilde yine anlatacağım. Ve oyuna yeni gelen bir güncelleme var. Onun üzerinden tatlış bir taktik yapacağız. Onu da sırası gelince anlatacağım. Şöyle bir başlayalım bakayım.
All right, Prospector. Complete the most contracts Remember to get off the planet before the cycle.
Şimdi oyunun mantığı kupa toplamak. Solda görüyorsunuz. Kupaları da ya oyuncuları şaplaklayarak topluyorsunuz ya da haritanın altındaki görevleri yaparaktan topluyorsunuz. Ben mesela hemen önümde bir tane elmas maden var. Madencilik göreviyle başlayacağım. Şunu bir aktif edelim. Bunu hemen patlatamazlar zaten. Ondan sonra şuraya da gideyim. Şurada da bir tane santral varmış. Onu aktif edeyim. Nerede lan bu? Heh. Bu da benim adıma sürekli çalışsın. Sürekli çalışıyor ve sürekli bana puan getiriyor. Solda göstereceğim. Lan patlatmayın lan onu. Gavurlar. Hı. Güzel. beş yüzde iki, beş yüzde dört. Görüyor musunuz? Sürekli benim adıma orada işliyor. Bir şeyler üretiyor. beş yüze ulaştığında beş tane kupa kazanacağım. Şurada bir tane maden varmış. Oo, burada bir adam var. Bu adamı şaplaklayıp görevini alabiliriz bu arada. Bak görev yapıyor. Çalmak varken gidip niye kendim uğraşayım değil mi? Bak adam burada uğraşıyor ne güzel. Madeni alıyor. Bak tepede bak. Gel buraya gel. Öyle kaçma yok. Şu an kaçıyor canı. Lan ay yarat oy yaratık tek attı bana. Kaç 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 kaç. Gavur yaratık ya. Adamın yaratıkları beni kovalıyor. Görev alacak adam ya. Ya beni yaratık dövüyor yaratık. Bir tane yedi güzel. Adam şu an dönse beni öldürür biliyor musunuz? Ha, bir tane vurdum. Ya abi ağzına tükürdü bir yaratığı. Bırak peşimi ya.
Alert.
Engaged by hostile prospector. Fatal wound detected.
Allah'ım çıldıracağım. Yaratığı görüyor musunuz ya? Abi adamın adammış. Aha on bir saniye, on saniye. <laughs> O da düştü, o da düştü. Abi ne yaratıkmış, hepimizi öldürdü ya. Bırak peşimi, bırak peşimi. Geri doğacağım.
Vitals stabilized.
Tamam. Şimdi bunun adamın öldüğü yerde bir tane kapsül çıktı, görüyor musunuz? Bu tekrar canlanma kapsülü. Oyuna yeni geldi. Herkesin iki canı var ya. Bunun sayesinde kaybettiğiniz ilk canınızı geri alabiliyorsunuz. Gelip buna böyle F basarsanız. Buraya pusacağım. Oraya da bir canlı araç koydum. Adam gelirse direkt bir daha öldüreceğim. <laughs> Geliyor bak, geliyor geliyor geliyor, sağda gördünüz mü? <laughs> Gel bakayım gel. Direkt yarı can atacak bu tahminimce. Kalkanı direkt götürür bu. Ondan sonra kendimiz döveriz. Geldi. Bak bak bak. <laughs> Ne oldu lan? <laughs> Öyle takım arkadaşı falan yok. Adam direkt oyun dışı, gördünüz mü? Artık birazcık görevlere odaklanalım ya. Görevde çok geriye düştüm ya. Adamla çok uğraştık. Birazcık kötü başladık ama toparlarız. Bir şeyler yapıp toparlarız. Bakın burada bir tane elektrik görevi var. Elektrik direkt yirmi tane kupa veriyor. Elektrik görevini yapabiliriz. Hem yaratık da bol çıkıyor. Çok da zorlu değil. Bunun mantığı da şu: üç farklı kola bakın. üç tane beyaz ip gidiyor. Bunların her birini de patlatacağız. Aktif edeceğiz. Her birini yaptığımızda da robot çıkıyor bu arada. E niye çıkmadı? Ha, çıktı. Bunlardan para kasarız. Diğeri buradaymış. Tamam. Sonuncusu nerede? O da terse gidiyor herhalde. Evet, ters tarafa gidiyor. Güzel. Kaç kupam var şu an? beş. Biri mi geliyor, bana mı öyle geliyor?
Multiple hostile prospectors engaging.
Allah'ım, görevi yaptık, adam geldi ya.
Error. Error.
Aa, bunlar takım, canları az. Bunları alırım. Bunlar takım, bunların canları az.
Fatal wound detected.
Alamadım.
Triage reactivating caution.
<laughs> Alamadım ya. Silahları çok güçlü ya.
Hostiles engaging by multiple prospectors.
Oo.
Emerge.
Tamam, gidip o canımızı alırız. Problem yok da görevi kaptırdık ya. Şu silahı bir çağıralım hele.
Now put that thing to good use.
Silahsızlıktan ölüp gideceğiz ya. Tamamdır, bunu da alalım. Bu arada birisi benim termik santralimi mi çalmış? Evet, termik santrali kaptırmışız. Bak adıma çalışmıyor. Aha da bu bak. Bunu bir yok edelim. Bunu benden çalmışlar. Buraya tekrar bizimkini koyayım. Şimdi şu gidip canımızı alalım. Aa, görev yapmamış eşekler. Görev almamışlar bak, beni öldürdüler ya. Tamam, ben bunu hallederim. Önce bir canımızı alalım. Geliyorsunuz öldükten sonra bunu alıyorsunuz. Tekrar kaybettiğiniz can tekrar geliyor.
Emergency recall battery recovered.
Hı, güzel, şu görevi bitirelim.
Güzel. Sonuncuyu da halledelim. Orada biri var bu arada.
Multiple hostile prospectors engaging.
Biri var burada. Ben buradan bir... Ya abi bir bırakın şu görevi yapayım ya. Dur bakayım gelecek. Gel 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 gel.
Alert. Engaged by hostile
Ah ne oldu lan? Ne oldu ne oldu? Gel bakayım buraya gel. Ha?
Vacant.
Hemen ben şu görevi alayım da kaçayım buradan ya. Zalımlar ya. Az önce beni öldüren takım herhalde bunlar ha. Güzel. Birazcık geri düştük bu oyunda ya. Aa burada bir şey var. Kaç dakikamız var? üç dakika mı? Şurada bir tane zor var. Bak bunu yaparsak bence her şey yoluna girer. Bunu yaparsak yirmi kupa daha alırız. Kendi canım da gitti be. Bir sniper söyleyeceğim.
Enjoy your new toy.
Ah! <laughs> Hepsi öldü, güzel. Sniper çok iyi ya.
Increased match.
Sniper'ı aldık, iyice rahatladık şimdi. Ama ölüyor muyuz, ne yapıyoruz? Öleceğiz. Ay ay ay.
Extreme trauma detected.
Ay yürü.
Triage activated.
Kavur vurma lan. Kavur vurma. Ah. Ah. beş saniye daha dayan. beş saniye daha. Görevi patlatıyor bir de diğeri ya. Heh, doğdum.
Vitals stabilized. Ship unable to land. Please clear the evac zone of hostile creatures. Detected in evac zone. Eliminate them.
Solda bir tane var. Tamam. Evet. Tamam. seksen kupa fena değil. Hadi bakayım şimdi kaçmayı oynayalım. Bir de araç indirelim şimdi.
Careful with that. It's hot.
Kaç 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 kaç. Oh çok zorlandım ya. Öldük öldük dirildik harbiden ya. Tam anlamıyla. <laughs> Oo burada bir zor var.
Warning, evac ship cannot land.
Burada inelim, burada inelim.
Please clear the landing zone of hostile creatures.
Şurada bir iki tane adam öldürürsek. Mesela şunun gibi. Oy. Ah, aynen böyle.
Caution, hostile engagement by multiple prospectors.
Ship unable to land. Please clear the evac zone of hostile creatures.
Aa, <laughs> çok iyi.
Bounty claimed.
Çok iyi. Öldü gitti bu da.
Evac zone clear. Ship landing.
Hep takımlar, fark ediyor musunuz? Takım oldukları için defansları zayıf.
Time to get off this rock. Hurry up. We're in for a long night.
Tamam, yeter bu kadar.
Alert. Engaging hostile prospector.
Yeter bu kadar. Şunu da öldürelim gitmeden.
Hostile prospector down.
Sonra da kaçalım.
Safe and sound.
<laughs> Ulan son anda birçok adamın canını yaktım ya.
Nice to have.
Kaçıncı olduk? Yedinciyim ama üç dört tane adamın da oyunu bitirmesini engelledim ya. yüz seksen beş var bir tane ölenlerde. <laughs> Bence daha üstlere çıkarız. Daha çatışma devam ediyor. Aha bu öldü. Stone Claw. Önümüzdeydi bu. Altıncılığa yükseldik. Aa, altıncı oldum. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Gelecek videolarda, gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. O ne lan, orada bir şey gidiyor. Bu kim? Bu ne? Bu ne lan silah?